Çantası getirin. Zeyran Tepe Keskin Sokak'ta silahlı çatışma. Memurlara ateş açıldı. Tekrar ediyorum silahlı çatışma. Çatışma mı? Memurlara ateş açılmış dedi. Bu Hüsnü abinin bakacağı adres mi? Tekrar ediyorum Zeyran Tepe Keskin Sokak'ta silahlı çatışma. Memurlara ateş açıldı. Tek Hüsnü oraya gitmeyecek miydi? Hamdi oğlum ses ver. Hamdi. Hamdi aslanım. Aslanım dayanın dayanın az kaldı. Hüsnü orada mısın Hüsnü? Hüsnü ses ver. Hüsnü, ses versene! Ah, Rıza baba. Rıza baba orada mısınız Rıza baba? Hüsnü abi. Yaralanmış galiba. Ah. seni dinliyoruz Hüsnü. Rıza baba, Hüsnü, i̇şte, abone baba. Şey baba. Demeden, baba. Dönmeden, ah. Ah. etmeden, hiçbir şey almadan. Allah kahretsin yapma şey abi şey abi Hüsnü şey ses ver ses gidiyorum. ses versene Allah'ın cezası Hüsnü i̇şte biliyoruz bir hadi şey hadi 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 cevap versene. usta kötü yaralandılar. Ah. Çok kötü. Kan devam içinde herkes. Ah, amirim yetişsin hemen. Ne Ay, küslük ulan! var ne? Pişmanlık kalbimde. Yürüyorum sanki senin yanında. Sesim uzaklaşır. Usta. Her bir adımda. Usta ne oluyor lan? Usta. Ayak izim kalmadan gidiyor. <laughs> ne küslük var ne Pişmanlık kalbimde Yürüyorum sanki Senin yanında Sesim uzaklaşır Her bir adında Ayak bizim Kalmadan Gidiyor Abi Üstüm. Gerdiğinde kalbimde kırılmadı Gönül aşığı şarkıdan yorulmadı Bana kimse sen gibi sarılmadı Aşığımın sönmeden gidiyor Gerdiğinde kalbimde kırılmadı şu şarkıdan Usta, yorulmadı Usta, Bana kimse sen Usta, gibi Usta, sarılmadı uçum. Uçum. Usta, Işığımı sövmeden Bir daha yaparız baştan Alo? çekeriz o zaman. Buyurun Rıza baba. Ne? Maalesef Suat. <laughs> Maalesef. İşte gidiyorum, bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden, hiçbir şey almadan, bir şey vermeden, yol ayrılmış görmeden. I